Hatemoğlu Kıskanmak dizisini sunar.
Kimsin sen?
Seniha ben avukatım.
Tamam, mesele ne? Ağzından cımbızla mı laf alacağız? Mesele ne?
Kusura bakmayın ama benimle böyle konuşamazsınız.
Oho, sen bu kırılganlıkla nasıl avukatlık yapıyorsun acaba?
Bu herif hep böyle midir?
Nasıl?
Gıcık, gıcık. Savcı bey, benim hayatımda kendini beğenmiş bir sürü insan var zaten. Bir tanesine daha katlanamam. Size iyi günler. Nusret, Halit, senin kardeşin. O senin abin.
Kıskanmak yeni bölümüyle yarın akşam NOW'da. Hatemoğlu Kıskanmak dizisini sundu.